Bir varmış bir yokmuş. Günlerden bir sabah, güneş henüz yeni doğmuşken İpek en sevdiği minik oyuncak anahtarlığını elinde yokluğunun verdiği o tuhaf boşlukla fark etmiş, kolunda hissettiği o tanıdık çınlama bir anda susmuş, yüreği hafifçe sızlamıştı. Gözlerinin ucunda biriken yaşlarla çaresizce etrafına bakınırken yumuşak tüyleri boynu boyunca ürperdi. Tam o anda sadık dostları Tilki Umut, Kaplumbağa Güneş ve neşeli köpek Rüzgar neşeyle etrafında belirdi. "Üzülme İpek" diyerek bir ağızdan ona sarıldılar. Beraberce tahta bir parça üzerine çizdikleri kayıp eşya haritasını ellerine alıp maceraya atıldılar. Haritanın üzerinde salıncağın altı, kaydırak tepesi ve renkli çiçeklik işaretleri vardı. Umut cesaretle ağaç kovuğunu, Güneş sabırla kaydırak dibini, Rüzgar ise güçlü patileriyle salıncağın altını didik didik aradı. Düşen yaprak ve dalların örttüğü izleri bulmak başta zor görünse de dostlar el ele vererek engelleri birer birer aştılar. Rüzgar yaprak yığınlarını savururken Güneş sakin adımlarla bekledi. Sonunda çiçeklerin renkli yaprakları arasında incecik bir altın ışık gibi parıldayan anahtarlık göze çarptı. "İşte buradaymış" diye sevinçle bağırdılar. Hepsi birden kucaklaşıp kahkahalarla dans ettiler. İpek, dostlarının fedakarlığına minnetle bakarken anladı ki gerçek hazine kalp sıcaklığıyla örülmüş dostluk ve yardımlaşmaydı. Küçük yüreği sevgiyle dolup taşarken her kayıp mutlaka dost elinin iziyle bulunurmuş meğer.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, mümin, müminin kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yalnız bırakmaz, sıkıntıda yardımcı olur.